Cumanız mübarek olsun aziz ve sevgili Akra dinleyicileri. Allahu Teala Hazretleri sizi iki cihan saadetine erdirsin. Sevdikleriniz, dostlarınız, yakınlarınızla beraber. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üç hadisi şerifini seçtim size bu cuma sohbetimde anlatmak üzere. Birincisi Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ın oğlu olan Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a tarafından rivayet edilmiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından şöyle buyurmuş Peygamber Efendimiz: La yebluğu abdun sarihal imani hatta yeda'al mizaha vel kezibe ve yeda'al mira'e ve inkâne muhikka. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal diyoruz. Yani Resulullah Efendimiz ne söylemişse hak söylemiştir. Sözleri nasıl rivayet edilmişse yakın veya tam ağzından çıktığı şekliyle sözü haktır diye tasdik etmiş oluyoruz. Sadaka, sadakallahu lezim dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerime okuyunca burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kul, yani bizler, biz insanlar e, imanın sarahatine, açıklığına tam pırıl pırıl aşikar, şeffaf diyelim, efendim böyle e, bir imana, gerçek, e, ayan beyan bir imana ulaşamaz şunları yapmadıkça. Hatta yede al mizaha vel kezibe ve yede al mira'e ve inkâne muhikka. Üç, üç şey sayıyor. Birincisi ne? Hatta yede al mizaha. Şakayı, mizahı efendim bırakmadıkça. İkincisi vel kezibe. Yalanı bırakmadıkça. Mizahı ve şakayı bırakmadıkça imanın sarih, apaçık, efendim apaşikar derecesine ulaşamaz. İkinci bir cümlede tekrar fiili tekrar ederek e, buyuruyor. Ve yede al mirahe ve, ve inkâne muhikka. Mira da mümarat ve mira e, münakaşa demek, karşılıklı çekişip söz söyleşmek, efendim münakaşa etmek demek. Bunları bırakmadıkça bir insan imanın efendim pırıl pırıl apaşikar derecesine ulaşamaz. Birincisi mizah.
Muhterem kardeşlerim, tabi mizah deyince önümüze belki aylık, haftalık e, mecmualar gelir. Karikatürlerle dolu olan, çizgilerle dolu olan efendim e, mecmualar gelebilir. Belki gazetelerin köşelerinde böyle güldürü için e, çizilmiş resimler, e, söylenmiş sözler hatırımıza gelebilir. Evet, insanoğlunun tabiatında var bu. Gülmek de istiyor. Efendim, güldürmek de istiyor. Pek çok kimse, kimsenin de e, kendisini beğendirme e, e, metodu diyelim. Yani başkaları kendisini beğeniyor sanır, sanır. Güldürmek, güldürmek yoluyla başkalarının gülmesinden o gülmeyi kendisini beğenmesi sanır. Efendim, e, güldürmeye çalışır. Güldürecek işler yapmaya çalışır. E, güldürecek sözler, hareketler yapmaya gayret eder. Efendim, işte karşıdaki de güler ama bu gülme o güldüren kimsenin derecesini yükseltmez çok kere, alçaltır, küçültür. Efendim, evet insan güler ama söze güler ama karşısındaki insan da neticede palyaço gibi efendim berideki adamı güldürecek bir şey yapmış olan basit bir insan seviyesine düşebilir. O bakımdan insan ana gayesi güldürmek olmamalı. Karşı tarafı kah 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 ki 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 güldürmek olmamalı. E, bu yani biz hokkabaz değiliz ki şaklabanlık yap ki e, güldürmek ana gaye olmamalı. E, ve bir de insan güldüreceğim derken öyle sözler söylüyor ki fıkraları hatırlayın efendim ve söylenen sözleri, yapılan işleri hatırlayın. Mesela diyelim ki bir arkadaşına bir şaka yapacağım diyor. O arkadaşın kalbini kırıyor. E yazık. Yani dargınlığına sebep oluyor. Evet sen e, mizah yaptın efendim ama sana kırıldım diyor. Artık bir daha e, konuşmayacak duruma gelebiliyor. O adamcağızı belki küçük duruma düşürüyor. Şaka yaptım. Şaka yaptın ama böyle şaka olur mu diye öbür taraf üzülüyor. Bazen bu mizah dediğimiz şeyde içinde, yani söylenen sözün kendisinde e, çok büyük hatalar, çok korkunç günah olabilecek düşünceler ve fikirler oluyor. Mesela efendim e, adam cennete girmiş de halbuki daha dur bakalım yani kıyamet kopmadı, cennete e, gireni efendim girenin durumunu filan bildiğinden söylemiyor bu mizahı yapan kimse. Cennete girmiş de orada hep efendim böyle sofuları elinde tesbihler, efendim sakallı insanları filan görmüş, beğenmemiş de cehenneme gitmek arzu etmiş de bir çaresini bulmuş, dilekçe vermiş de efendim bilmem e, şöyle olmuş, böyle olmuş. E şimdi Böyle bir konu seçilir mi? Böyle bir konu güldürüye konu olarak alınır mı? Yalan üzerine bir kere bir. İkincisi, e, söylenen sözler cenneti küçük düşürücü, cenneti insanların gözünde efendim güzel değilmiş sandırıcı, o kanaate götürücü, efendim cehennemi hafife almayı ifade eden bir şey oluyor. Sonunda bir şey söyleyecek, efendim e, herkes gülecek ya, böyle konu olur mu? Yani cenneti, e, cehennemi konu alan veyahut efendim bilmem Oflu Hoca şöyle yapmış, böyle yapmış veya efendim e, işte e, daha başka e, müstehcen şeyler vesaire. Peki e, tamam, bunlar gerçekten yani içi müstehcen olduğu için güzel değil. İçindeki fikirler yanlış olduğundan güzel değil. Dine, imana zarar verici olduğundan güzel değil. E, çünkü sözler çok önemli. İnsan bazen söylediği bir sözden dolayı cehennemin uçurumuna uçar gider, yuvarlanır gider. Yani yukarıdan aşağı uçar, cehennemin derinliklerine doğru düşer gider. E, yani hiç şaka yok mu İslam'da? Var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gülmüş ama onun gülüşü tebessümdü diye rivayet ediliyor. Öyle kahkahayla gülmemiş. Demek ki ölçülü. Peygamber Efendimiz şaka yapmış. Evet ama latife yapmış. Yani o, bakın şakayla latife arasında e, fark var. Efendimiz latife yapmış. Efendim fakat latifelerinin bir özelliği var. Doğru olarak yapmış, doğru söylemiş. Yani söylediği söz itibariyle sözün içinde yanlışlık yok. Ağzından çıkan söz doğru ama karşı tarafa latife. Onun hoşuna gidecek, latif gelecek, onun hoşuna gidecek. Sonunda tebessüm etmesine efendim e, sebep olacak bir söz. Efendimiz bu tarzda latife yapmış. Böyle olunca tabii e, olabilir. Arada böyle tatlı sözlerin olması lazım. Onun için büyüklerimiz demişler ki latife, latif gerek. Yani yaptığı şakanın latif olması lazım. Kaba saba olmaması lazım. Çirkin olmaması lazım. Günah e, deryasına insanı düşürecek, ateşte cayır cayır yakacak cinsten olmaması lazım. Karşı tarafın kalbini kırmayacak tarzda olması lazım. Yani sen bir şaka yapıyorsun ama mecliste küçük düşürüyorsun. O, o, o da o şey yapıyor, kalbi kırılıyor. Halbuki kalp, kalp kırılması doğru değil. Demek ki şakalar böyle olmayacak, ölçülü olacak, tatlı olacak. Hani efendim şöyle e, pastanın üstünde küçük bir efendim meyve koyuyorlar, bir kaymak parçası koyuyorlar. Öyle bir yeri olacak sohbetin, konuşmanın içinde tatlı olacak, olabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem sözlerinde latif sözler söylemiş, hem de davranışlarında tebessümle böyle güzel Efendim sözler söylemiş ama yalan söylememiş. Efendim e, e, kalp kırıcı tarzda efendim birisinin haysiyetini efendim rencide edecek tarzda olmaması lazım bu işin. Öyle yapmamış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Esas itibariyle de ben bir noktaya dikkati çekmek istiyorum. Ee, bizim işimiz karşısında, karşımızdaki insanları güldürmek değil. Güldürmekten ziyade düşündürmek. Düşündürmekten ziyade iyi bir işi ona anlatmak, iyi bir işe davet etmek, iyi bir işin yapılmasını ortaya bir hayırlı işin çıkmasını sağlamak. Biz bu dünyaya boşuna gelmedik. Nefeslerimiz sayılı, efendim ömrümüzün kıymeti var, değeri var. Efendim zamanımızı boşa geçiremeyiz. Dolgun geçmeli. Yani diyoruz ki yani bir cevizi kırıyoruz, bir bademi, fıstığı kırıyoruz. İçi dolgun çıkarsa taptaze, dolgun iyi, ama bir de içi çürük çıkarsa hay Allah diyoruz. Kırdığımız boşuna gitti, içinden hiçbir şey çıkmadı veya çürük bir şey çıktı. O kadar da uğraştık, uğraşmıştık diyebiliyoruz. Yani hayatımızda da böyle içi boş olmamalı. Yaptığımız hareketlerin muhtevası, içeriği olmalı. Bu içerik, muhteva efendim güzel bir şey olmalı. Ömrümüz güzel, güzel şeyleri yapmakla geçir, geçmeli. Başkalarının gönlünü yapmak, insanlara faydalı olmak efendim tarzında olmalı. Arada da tabii sözle de, latifeyle de insan gönül alabilir, tatlı bir şey yapabilir. Bu da bir sanat. Bu da güzel. İşin bu tarafı uygun, öbür tarafı yani kalp kırıcı, yalan yanlış tarafı doğru değil. Efendimiz e, bunu bırakmadıkça sağlam bir imana ulaşamaz insan diyor. Demek ki gayemiz güldürmek değil diyeceğiz. Hayatımızın ciddiyetini bileceğiz. Efendim Allah'ın bizi gördüğünü bileceğiz. Her an Allah'ın efendim kontrolü altında olduğumuzu, Allahu Teala Hazretlerinin her yerde hazır ve nazır olduğunu, yaptığımız her işi gördüğünü, söylediğimiz her şey sözü duyduğunu bileceğiz. Hatta kalbimizden geçenleri bildiğini düşünerek kalbimizi de güzel duygularla dolduracağız. Allah kalbime nazar ediyor. Nazargâh-ı ilahidir. İçimi biliyor. İçim de iyi olsun diyeceğiz. Ee, hani insan dışının için süslüyor. Efendim e, taranıyor, berbere gidiyor. Hatta efendim çeşitli uygulamalar yapıyor, boyalar sürüyor. İnsanoğlu giyimine, kuşamına dikkat ediyor, ayakkabısını boyuyor. Ellerini yakıyor. Mesela meşru olan bir şeyi söyleyelim. Efendim elleri kırmızı olsun diye efendim saçını sakalını boyayabiliyor erkekler bile. Efendim bunlar neden yapıyor? Dışındaki bu çalışmalar niçin? Bakanlar, dışını gören insanlar onu beğensin diye netice itibariyle e, beğenilme duygusundan yapılıyor bunlar. E, Allahu Teala Hazretleri insanların dışına bakmaz, suretine bakmaz. Yani bakar, görür ama o önemli değil. Önemli olan kalbi. Binaenaleyh asıl kalbin temizliğine dikkat etmesi lazım. İnsan kalbini süslemesi, kalbini güzel duygularla, yani gönlünü efendim güzel şeylerle meşgul etmesi, gönlünde güzel şeylerin olması lazım. Bunlar e, önemli şeyler. İçini efendim Allahu Teala Hazretleri hepimizin içini efendim güzel eylesin. E, güzel şeylerle doldurmamızı, süslememizi nasip eylesin. Ve imanımızın da böyle e, sapasağlam olması için zihniyetimizin aynası olarak ciddiyet olması lazım bize. Öyle şakayı sululuk diyelim. Yani şeyin hani bir şeyin içinde su miktarı fazla olunca sulu diyoruz, cıvık diyoruz, olmadı diyoruz. Yani kıvamından e, aşkın bir tarza e, e, olduğu için bu kelimeleri kullanmış halkımız şey için, gayri ciddi insanlar için, vakur olmayan insanlar için bu sözleri kullanmış. Demek ki kıvamında tutmamız lazım her şeyi. Efendim belli bir ölçüde olmamız lazım. Bu da nereden kaynaklanıyor? Bu duygunun temeline iman. Aksine yani dönüşümlü, birbirine iki yönlü diyelim. İmanlı olan insan böyle yapar. Bir de insan böyle davrana davrana imanın pırıl pırıl, apaşikar, sağlam ulaşır. Sarih imana o zaman vasıl olur. Demek ki kendimizi tutmalıyız. Şakadan e, efendim olur olmaz şakadan e, bayağı kendimizi kontrol etmeliyiz, sakınmalıyız ki böyle şey yaptığımız zaman tefekkür hali, sakınma hali, kendimizi kontrol etme hali ile böyle davrandığımız zaman demek ki imanımız pırıl pırıl olacak. Demek ki sarih bir şekilde saraheten sağlam imanlı, kuvvetli bir insan olacağız. Bu bir. İkincisi yalanı bırakması lazım. Tabi mizahla beraber yalan kelimesini peş peşe kullanmış. Mizahı, şakayı ve yalanı bırakmadıkça insan im, hakiki imana, imanın sarahatine ulaşmaz demiş oluyor Peygamber Efendimiz. Ee, tabi insanlar söz söylerken şaka olsun diye yalan söylüyorlar. Bazen de yani şaka olsun diye değil, doğrudan doğruya karşındakini aldatıp işini yürütmek için hilaf-ı hakikat, gerçek dışı sözler, işler yapıyorlar. İslam'da bunların hepsi yasak. Mesela en en günahı mahkemede yalancı şahitlik. Çünkü adaletin tecellisini saptırıyor, engelliyor. Hakimi şaşırtıyor. Hakim tabi şahitlere göre hüküm verecek. Evet ben böyle gördüm diye yalancı şahitlik yapınca haksız insan haklı çıkıyor, haklı insan hakkını alamama durumuna düşebiliyor. Tabi böyle yalanlar Toplumu mahveden, e, sonucu itibariyle en kötü olan yalanlar. Efendim, e, ticarette yalan, karşısındaki insanı aldatmak, yalan yere yemin etmek, işte efendim bilmem e, e, hileli mal satmak vesaire, e, onu iyi göstermek, kusurunu saklamak. Tabi bunlar da neticede bir insanın aldanmasını sağladığı için kul hakkını getiriyor. Onlar da fena. Efendim bir de işte iki insanın arasını bozabilir, efendim toplumda iyi şeylerin gelişmesini engelleyebilir. Yalancı insanla yola çıkılmaz. Söylediği söze güvenemezsiniz. Güvenirsiniz, sonunda mahcup olursunuz. Hay Allah, adama güvendim ama yalanmış. Bundan sonra bir daha senin dediğine inanmayacağım. Hani derler ya, efendim yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. E niçin inanmıyor yani yalancının evi işte cayır cayır yanıyor. O daha önce çok yalan söyledi. E, yalanlarını denedi halk. Efendim gördüler ki e, şey değil. Bir defa inandılar, iki defa inandılar, üç defa, beş defa inandılar. E adam meslek edinmiş yalanı, bundan sonra inanmayız dediler. Bu sefer evinde yangın çıktı diye bangır bangır bağırınca da gene yalan söylüyor, bizi kandıracak diye inanmadılar. E, demek ki yalanın her çeşidini bırakmalıyız. Bir de şaka olsun diye yalan oluyor. Ya, tamam tamam yalan söyledim, kandırdım seni, şaka olsun diye. Yani bu da doğru değil. Şakanın yalanla yapılanı karşısındakini kandırma şekli, bu da doğru değil. Belki hadis-i şerifte böyle e, şakanın arkasından yalan gelmesi, böyle sözle şaka yapacağım derken yalan söylemenin de doğru olmadığını ilk başta aklımıza getiriyor. Demek ki latife yapacak, şaka yapacak bile olsak yalanla yapmamamız lazım. Ee, sözün esas itibariyle yapısı doğru olması lazım. Ee, hadis-i şerifin öbür cümlesine geçelim. Hat, e, ve yed'al mira'e ve inkâne muhikka, haklı bile olsa münakaşayı bırakma olgunluğunu gösteremedikçe. Evet, bu da şöyle e, sevgili dinleyiciler, e, aziz kardeşlerim, e, değerli Müslümanlar. Şimdi insanlar arasında münakaşalar çıkıyor. O öyledir, bu böyledir. Hayır, o öyle değildir, böyle değildir. Değdi mi, değmedi mi, uçtu mu, uçmadı mı? Hani efendim kay, kayanın üzerinde uzakta bir karaltı görmüş iki köylü. Efendim birisi demiş ki o dağ keçisi. Ötekisi demiş ki keçi oraya çıkamaz. O kartal. Efendim işte hayır keçiydi, kartaldı. Kavgaya, münakaşaya başlamışlar. İşi sert götürmüşler. Sonunda o karaltı oradan uçmuş. Kanatları var, uçuyor. O arada işte e, havada uçtuğundan anlaşılıyor ki Birisi haklı, ötekisi haksız. Keçi diyen haksız, kuş diyen haklı. E, artık kavgada e, biraz da birbirlerini kırmışlar. Demiş ki işte bak uçuyor kartal. Uçsa da keçi, uçmasa da keçi demiş ötekisi. Bu güzel bir şey. Efendim haleti ruhiyi anlatıyor. Yani bir insan kavgada bazen inatlaşıyor. Artık uçtu, uçan keçi olmaz. Uçtuğuna göre kartal olduğu muhakkak. Ama uçsa da keçi, uçmasa da keçi durumuna gelebiliyor. Bu doğru değil. Yani insan haksızsa bir kere, peki kardeşim sen haklısın, özür dilerim, yanlış anlamışım, tenevvür ettim, beni aydınlattın, benim bir yanlışımı düzelttin, Allah razı olsun diye sevinmeli insan. Çünkü hakikaten doğru sandığı bir şey aklında kalsaydı onunla yanlış bir takım işler yapabilirdi. Yanlış olduğunu karşısındaki arkadaşı anlattı. Teşekkür borcu var. Bu böyle. Yani bir münakaşada kendisi haksızsa zaten kabul edecek, teşekkür edecek, özür dileyecek. Tamam kardeşim sen haklısın diyecek. Bu olgunluktur ve işin e, yani nezaketin, nezaket e, kaidelerinin birisi de budur. İnsan e, hakkı kabul edecek, tamam diyecek, e, teşekkür ederim diyecek, ben yanılmışım ama ne kadar güzel beni bilgilendirdin, sağ ol, var ol diyecek. Tatlı bir e, ahbaplık, kardeşlik devam edecek. Bazen nasıl oluyor? Bazen siz gerçeği söylüyorsunuz, kitapta okumuşsunuz, ayet öyle, hadis öyle, efendim o konu öyle, karşınızdakine anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki aziz kardeşim, lisan-ı münasiple anlatıyorsunuz. Bakın bu yaptığınız yanlış. Ben ayette, hadiste şöyle gördüm, e, şöyle yapmanız lazım, yaptığınız yanlış deyince adam kalkıyor münakaşaya, bir sürü efendim şey, yine de inadından vazgeçmiyor ve inadında devam ediyor. Efendim e, e, inat edip diyor. E şimdi o inat ediyor, ben de haklıyım, ne yapacağım? Dövecek miyim onu? Adam haksız, inat ediyor. Ha, hak, sen haklı da olsan münakaşa kalp yıkıcı, kalp kırıcı, toplumların düzenini bozucu, insanlar arasındaki muhabbeti zedeleyici noktaya gelen bir e, tehlikeli e, konuşma e, şekli haline dönüşebildiği için orada sen haklı olsan bile tamam diyeceksin. Efendim e, işi e, uzatmayacaksın. Yani kavga noktasına, inatlaşma noktasına adamı efendim e, çıldırtacak veya e, ısrar edip hatasında, günahında ısrar edip de günahkar duruma düşürmek de doğru değil. Efendim orada e, peki diyeceksin. Yumuşak bir tarzda haklı olduğunu ifade ettikten sonra terk edeceksin. Mira yani münakaşa Efendim e, sonunda muhabbeti bozacak dereceye gelmemeli. Karşı taraf anlarsa anlar. Siz haklısınız, kibarsınız, efendim daha bilgilisiniz ama karşı taraf cahillik ediyor. Peki peki diyeceksiniz. İşi uzatmayacaksınız. Cahile uymayacaksınız. İşi kavga noktasına kadar e, getirmeyeceksiniz. Çünkü e, o nokta daha fena, haklı olduğunu e, ispat etmekten, haklılıkta ısrar etmekten sonunda kavga çıkması daha fena. Binaenaleyh Ya Rabbi sen bu işin aslını biliyorsun deyip Fesubhanallah deyip içinden efendim e, şey yapabilir, tatlı bir şekilde çekilebilir. Bunlar e, üç güzel tavsiyesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. İnşallah bundan sonraki hareketlerimizde ve konuşmalarımızda bunlara e, riayet edelim. Efendimizin bu tavsiyesini tutalım sevgili kardeşlerim. Bunları böyle yaptığımız zaman imanın pırıl pırıl, sarih, parlak, apaşikar derecesine ulaşacağız. İmanımız kuvvetlenecek. Yalanı bıraktığımız zaman, şakayı bıraktığımız zaman, e, haklı da olsak münakaşayı tatsız bir noktaya getirmeden bırakabilecek bir fazilet, olgunluk gösterdiğimiz zaman bunların niçin yapıyoruz? Allah rızası için yapıyoruz. Böyle kendimizi kontrol ede ede imanımıza faydası olacak bunun. İmanımız sarih bir iman olacak. Sarih ne demek? Yani aşikar, belli, pırıl pırıl, tereddütsüz, efendim tam bir iman haline gelecek.